Evet arkadaşlar, bugün Five Nights at Freddy's iki oynadık. Part üç çekiyoruz. Ben videoya çekmeden üçüncü geceyi bitirdim. Şimdi de dördüncü geceden devam edelim. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İsimlerinizi okuyorum. Ama şimdi değil. Videonun sonunda belki okuruz. Başladık. Bir geçsek olur aslında. Ve başladı dördüncü gece. Hemen o Mangle geldi, Mangle geldi. Üstte Mangle, üstte şurada, üstte. O hemen geliyor zaten. Dördüncü gecenin yıldızı Mangle'dır. Mangle, Mangle işte. Hadi. Gelsin artık canavar. Ben canavar istiyorum abi. Puppet'ın müzik kutusunu saralım hemen. Bu ara, bu arada korkanlar izlemesin. Gece de izlemeyin. Sonra izlersiniz. Videoya like atın. Abone olun. Atom Karınca Shorts. Abone olun. Oynuyoruz. Dımbır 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 dımbır. Kamera yediye bakalım. Mangle orada. Kamera dörtte hiç kimse yok. Kamera iki yok. Kamera altı, kamera. Kamera dokuz, kamera. Withered Bonnie yok. Withered Bonnie yok. Withered Bonnie yok. Aa, gittik. Balon Boy. Hayır. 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 Hayır, istemiyorum. Hayır ya. Bence en iyisi güzel oynamak. Güzel oynarsak kazanırız. Evet. F NAF iki oynadık adlı videomun üçüncü serisi. FNAF dördün dördüncü serisi gelmesi için bu videoya dört bin izlenme istiyorum. Ve yüz like yeterli. Ya da yedi yüz like. dört bin izlenme istiyorum. Ve bin dokuz yüz seksen yedi sırrı neyse Puppet Puppet. Puppet Puppet senin ayaklarını öpeyim. Dur abi. Abi senin ayakların da yok doğrusu ama. Neyse. Bana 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 kuş kuş bana bak, bana bakma. Bana bakma. Seni parçalarım Foxy, tamam mı? Tamam, bana bakma. Hı. Mangle. Mangle gelmesen çok iyi edersin ama neyse. Foxy'nin kardeşi. Trafik kazasında.
Şu Freddy'nin burnuna basmak istiyorum ama telifli müzik olabilir. Aha, flashlight'ımız gitti. Nereden gidiyor ki? Chica mı harcıyor? Chica. Chica neredesin? Toy Chica, seni mahvederim ha. Chica. Chica yok. Chica yok. Chica nerede? Chica Foxy. Foxy'nin sesi geldi. Puppet, Puppet'ı unutmayacağım. Puppet'ı unutmak yok. Puppet'ı unutmak yok. Puppet'ı unutamayız zaten. Puppet efsanedir. <laughs> Aa, me Mangle abicim. Sevdiğin altına ettiğin altına. Yap. Mangle gelecek değil mi? Şu an üstümde olduğunu varsayarsak geldi. Buna maske giyeceğiz. Aslında bunun da bir görme yeteneği vardı ama bu göremiyor. Bunun kafası gitmiş. Yalan dolan. Bu arada FNAF ikinin oynadığım bu part üç. Diğerlerine de bakabilirsiniz bu arada. Abicim senin yüzünden ölmek istemiyorum ben var ya. Seni parçalarım balon boy. Abi hakkı rahmetimize kavuşacağız ama. Ses geliyordur, öldük. Kameraya bakalım. Kamera. Mangle. Mangle, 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 Mangle istemiyorum Mangle. Hayır Mangle sen. Bari senden yiyelim. Gel ya Mangle. Fox'tan yiyeceğime senden yerim daha iyi. Mangle gel. Mangle o iki. O kadar zor ya bu. Şey yapayım ben en iyisi. Bir duraklatacağım. Ee, oyun ayarlarına bakıp geleceğim. Durduruyorum kayıtı. Evet, devam ediyorum. Ee, FNAF dördün acaba bir YouTube'dan videodan bakayım mı? Bir bakayım ya. Bek bekleyin. Beklemeyin ya da ya. Ben siz, ben bunu yapacağım. Kendi halimde yapacağım. Yapacağız hadi. Yapacağız, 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 yapacağız. Yapacağız, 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 yapacağız. Yapacağız. Pratik oynayacaksınız. Tek amaç şu şarjı harcamamak. Etrafa bakın. Ee, hiçbir şey yapma, bir, bir şey daha göstereceğim. Hiçbir şey yapmayarak Puppet'tan jumpscare yiyerek bazen bir rüyalara girip şey yapabiliyormuşuz. Onu deneyeceğim.
Evet, Puppet'tan yemek istemiyorum gerçekten de. Puppet çıkmış. Puppet yok. Puppet, Puppet, Puppet. Foxy, Foxy git. Foxy, Foxy sen senin senin zaten şeyin var. Epilepsin var. Sen sen videoyu izleme, benim attığım videoyu, tamam mı? Foxy yoksa epilepsiden ölürsün, tamam mı? Tamam mı? Ha? Anladın sen beni. Abi hadi be. Hadi FNAF abicim, hadi hadi al. Hadi gel Whiskas, hadi hadi. Şu anda Withered Bonnie benim üstüme atlayacak gibi hissediyorum. Hissetmedim. Abi gider misin Foxy? Foxy gider misin? Foxy git, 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 Foxy git. Foxy git, Foxy git. Oğlum Bonnie gitsen Withered Bonnie. Withered Bonnie. Puppet. Puppet. Hayır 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 hayır. Puppet. Arkadaşlar yanlışlıkla elimdeymiş. Kaydı durdurmuşum. Ee, zaten gene gece ikide yenildim. Foxy atladı üzerime. Yapamıyorum. Niye yapacağım ki? Dur bir YouTube'a bakıp geliyorum. iki dakika bekleyin. Dudurum. Evet. Videoya devam ediyoruz. Baktım. Sadece Puppet'ın müzik kutusuna. Ee, sonra da şeye, yani neydi ona, kameralara bakacağız ama kameraların hepsine değil, tek Puppet'ta duracak. Bir ses gelmedikçe bakmayacağız. Ve başla. Evet. Şimdi mantıkla yapacağız. Mantık. Ve başladı. Hadi. Bismillah. Hep böyle, hep böyle, hep böyle, hep böyle, hep böyle. Hep böyle, hep böyle. Azıcık sesi açacağım. Ses duyamazsam olmaz. Hep bunu saracağız. Aa, Foxy geldi mesela. Saralım hemen. Bekle, Foxy. Aynen. Mangle nerede? Mangle, Mangle yok. Mangle balon boya gitti, evet.
Gider misin artık Foxy? Ha? Benim lafımı dinle biraz. Ben de insanım, sen de... Oo, bunu söylemesi iyi olur. Neyse. Evet, devam ediyoruz. Bakalım. Tek şunu yapacağız zaten. Alt tarafı şeyin kutusunu döndüreceğiz. Gece bir oldu bu arada. Video, videoyu en azından adam akıllı yapmışlar, izledim. Biliyorum ama FNAF dördün dördüncü gecesi gerçekten de zor. Mangle gelmiş, Mangle gelmiş, Mangle gelmiş, Mangle gelmiş, Mangle gelmiş, Mangle Mangle. <gasps> Söyleyemiyorum. Papıtsar, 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 papıtsar. Hayır ya, Mangle üstte. Mangle ya üstte ya altta şu an. Nerede? Bakıyorum. Aynen burada ses geliyor. Ses geliyor. Müzik kutusunu. Aa, ses geldi. Ses geldi. Nereden geliyor? Nereden geliyor? Aynen Mangle burada. Mangle gitmiş. Mangle sağdan gelecek. Sağ, sağ havalandırmadan. Gider misin Foxy? Foxy gider misin? Foxy gider misin? Hayır. İnşallah yemeyeceğiz. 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 Sesin gitmesini bekliyorum. Sesin gitmesini bekliyorum. Ses gitsin hadi. Hadi. Hadi abiciğim. Abi be yapamam ama. Çok iyi dayandık ha, ben size diyeyim. Tek Mangle engelledi. Bunu da yapmaya çalışacağım artık. Hadi. Klasik ses duydunuz mu Freddy'nin burnu sesini? Tek şunu yapacağız ya. Adam akıllı Mangle. Mangle'ı ışık tutacaksınız gider zaten o. Havada geziyor ya. Işık gördü mü atar kendini. Böyle. Gider misin? Aa, o çocuk çok hızlı. Nerede çocuk? O çocuk nerede? O balon boy nefret etti. Balon boy. Balon boy neredesin balon boy? Sen benim sen benim gibi çocuksun. Ben Mike'ım. Mike'ım Mike. Mike'ım ben. Tamam. Ee, ıslıkçı Mike'ım. Dur. Tamam şunu döndürelim. Canavar geliyor. Arkada Mangle'ın sesi var. Aynen. Lafımın üstüne geliyor. Keşke demeseydim. Uf.
Hayır. Hayır, onu bana diyemezsin. Jumpscare mi geliyor? Mecbur bakıyorum. Mangle her an üstte belirebilir. Ve Dirt Bonnie. Seni seviyoruz. Bonnie fanıyız. I love you git. I love you. I love you git. I love you. I love you. Kolunu, kolunu, kolun yok. Ben sana organ bağışlarım. Ee, kimliğini Türkiye kimliği yap. Ben sana diyeyim. Sana, sana kimlik veririm. Niye inanmıyorsun? Neyine, niye, neyine inanmıyorsun yani daha doğrusu? Neyine inanmıyorsun benim? Benimle alakalı bir şeyim mi var? Neyine? Mangle orada, Mangle orada, Mangle orada, Mangle orada. Mangle orada pusuya yatmış. Mangle orada kal, bir daha da gelme. Portakal orada kal. Allah'ım Bismillahirrahmanirrahim. Seninle bakışacağız mı böyle ha? Ha bak bak içine bakıyorum bak. Eh eh he he. O dişlerini dişlerin çok güzelmiş. Elindeki balon da sarı kırmızı. Galatasaray mısın sen? Balon istiyor. Bir şey yapacağım yoktu ki zaten. Evet. Maalesef bu geceyi geçemedik. F NAF'ın part dördü gelmeyi gelmesini isteyenler dört bin görüntülenme yedi yüz like istiyorum. F NAF dördün F NAF ikinin pardon. F NAF ikinin dördün, dördüncü gecesini geçmek için part dörde ihtiyacımız var. Bu part üç. Hadi o zaman gösterelim gücümüzü. Videoya belki komik ed- editler koyabilirim. Ya da koymayacağım. Ve bu videonun daha sonuna geldik. Five Nights at Freddy's iki oynadık. Part üç adlı videom için sonuna geldik. Sonraki videoda inşallah geçeriz. Atom Karınca Shorts kanalına abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı, hype puanı etmeyi unutmayınız. Bye bye.